James Webb Uzay Teleskobu'ndan gelen yeni fotoğraflar bu defa bize birçok galaksinin daha önce görmeye pek de alışık olmadığımız ürkütücü taraflarını gösterdi. Aslında Webb'in çektiği bu galaksilerin fotoğrafları daha önce Hubble Uzay Teleskobu tarafından da yüksek çözünürlüklerde fotoğraflanmıştı. O halde Webb'in gönderdiği bu yeni fotoğraflarda önemli olan detaylar ne? Veya nasıl oluyor da aynı galaksileri bu kadar farklı biçimlerde görebiliyoruz? Tüm bu soruların cevabını merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Hubble Uzay Teleskobu elektromanyetik spektrumun, yani ışığın bizim de algılayabildiğimiz küçük kısmı olan görünür dalga boyuyla birlikte mor ötesi ve küçük bir miktarda da kızılötesi dalga boyunu gözlemleyebiliyor. James Webb Uzay Teleskobu ise neredeyse tamamen kızılötesi ışığa odaklanıyor. Kızılötesi ışığa odaklandığımızda ise evren birden gözlerimizle algılayabildiğimizden çok ama çok farklı bir görünüme kavuşuyor. Bu farklılığın ortaya çıkmasındaki en önemli etkenlerden biri galaksilerdeki tozlar. Bu tozlar yıldızların ölümü sonrası yıldızlar arası ortama püskürtülen maddelerden meydana geliyor. Ve bu tozlar aslında astronomi çalışmaları adına çoğu zaman bir baş belası. Çünkü bu tozların boyutları genellikle 1 mikronun altında, yani 1 milimetrenin binde birinden bile daha küçük boyuttalar. Görünür ışığın dalga boyu da bu toz parçacıklarının boyutuyla neredeyse aynı olduğu için toz görünür ışığın geçmesini engelliyor. Dolayısıyla görünür ışık altında bu tozlar yüksek seviyede opaklık yaratıyor. Yani galaksilerdeki bu yoğun maddeler tozun arkasındaki yıldızların ışığını görmemizi de engelliyor. Bu nedenle görünür ışıkta tozlarla kaplı bölgeleri karanlık görüyoruz. Bunu kendi galaksimiz Samanyolu'na baktığımızda bile gözlemleyebiliyoruz aslında. Dünyadan çekilen Samanyolu galaksisinin fotoğrafları görünür dalga boyunda fotoğraflandığı için tozlarla kaplı koyu ve karanlık şerit görülebiliyor. Ancak elektromanyetik spektrumda kızılötesi ışığın dalga boyu daha uzun olduğu için tozlardan kolaylıkla geçebilir. Böylece bu gaz ve tozların ardında neler olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Örneğin Carina bulutsusunun görünür ışıkla alınmış bu fotoğrafında gaz ve tozların bulunduğu bölgede neredeyse hiç yıldız göremiyoruz. Ancak aynı objeye kızılötesi ışık yardımıyla baktığımızda yıldızlar da birden açığa çıkıyor. Buraya kadar anlattıklarımızı daha iyi anlamak için fotoğraflar üzerinden ilerlemeye devam edelim. Önce 24 milyon ışık yılı uzakta yer alan NGC 7496 galaksisine Hubble Uzay Teleskobu'nun gözünden bakacağız. Buradaki yıldızlar elektromanyetik spektrumun mor ötesi ve yakın kızılötesi dalga boyu aralığında. Yani görünür ışığın da yer aldığı bölgede parladığı için fotoğraftaki yıldızlar açık biçimde görülebiliyor. Yıldızların doğduğu bölgeler mavi renklerde görülüyor. Karanlık nehirler gibi görünen bölgelerse tozların bulunduğu yerler.
Galaksinin sarmal kollarında bu karanlık bölgeleri çok fazla görebiliyoruz. Çünkü az önce söylediğimiz gibi yıldızlar öldüklerinde büyük miktarlarda toz üretiyorlar. Diğer bir deyişle bu karanlık bölgeler bir nevi yıldız mezarlıkları. Peki aynı fotoğrafa James Webb Uzay Teleskobu'yla baktığımızda neler görebiliyoruz bir bakalım. Bir anda galakside hiç yıldız kalmadı. Bunun yerine sadece parıldayan toz şeritlerini görüyoruz. İyi ama az önce kızılötesi ışığın gaz ve tozların arkasını görmemizi sağlayarak yıldızları açığa çıkardığını söylemiştik. Bu durumda az önce anlattıklarımız bu fotoğrafta karşılaştığımız manzarayla çelişmiyor mu? Aslında çelişmiyor. Çünkü kızılötesi ışık da kendi içinde çoğunlukla 3 spektral bölgeye ayrılıyor. Yakın kızılötesi, orta kızılötesi ve uzak kızılötesi. Bu spektrumlardan her biri farklı bölgeleri gözlemlemek için kullanılıyor. Öncelikle kızılötesi radyasyon sıcaklığı olan, yani ısı yayan tüm nesneler tarafından yayılıyor. Buna çok soğuk olduğunu düşündüğümüz bir buz kübü, hatta kendi vücudumuz bile dahil. Dolayısıyla temelde tüm gök cisimlerinin bir miktar kızılötesi ışıma yaptığını söyleyebiliriz. Ancak bir cismin en yoğun yaydığı dalga boyu sıcaklığına bağlı. Örneğin bir nesne ne kadar soğuksa daha uzun kızılötesi dalga boylarında daha belirgin hale gelir. İşte bu durum bazı kızılötesi dalga boylarının belirli nesneleri incelemek için diğerlerinden daha uygun olduğu anlamına geliyor. Yani yakın kızılötesi bölgesinden orta ve uzak kızılötesi bölgelerine doğru ilerledikçe bazı gök cisimleri görünür hale gelirken bazıları ise gözden kaybolmaya başlıyor. Bunu en iyi Atbaşı bulutsusunun fotoğraflarına bakarak anlayabiliriz. Görünür ışıkta yıldızlar arası toz sebebiyle çoğunlukla karanlığa gömülmüş bir bulutsu görüyoruz. Yakın kızılötesinde toz neredeyse saydam hale geliyor ve yıldızlar görülebiliyor. Orta kızılötesine geçtiğimizde ise artık soğuk tozların parıltısını görmeye başlıyoruz. Şimdi asıl fotoğrafa geri dönelim. Bu galaksi orta kızılötesinde fotoğraflandığı için artık galaksideki yıldızlar tozların yaydığı kadar kızılötesi ışıma yapmıyorlar. Çünkü orta kızılötesinde soğuk yıldızlar yerine onlardan çok daha soğuk olan tozların ışıltısı öne çıkmaya başlıyor. Fotoğrafta yıldıza benzetebileceğimiz küçük objelerse aslında soğuk gaz ve tozlardan oluşan devasa moleküler bulutların ışıltısından kaynaklanıyor. İşte bu ışıltı sayesinde burada gaz ve tozların çok yoğun olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu da bu bölgelerin binlerce yıldızın doğumunu hazırlayan bölgeler olduğunu bir bakışta ayırt etmemizi sağlıyor. Yani ironik biçimde az önce yıldız mezarlığı olduğunu söylediğimiz bölgelerin aynı zamanda yıldız doğum evleri olduğunu da anlıyoruz. Bununla birlikte bu galaksinin merkezinde süper kütleli bir kara delik de var.
Bu süper kütleli kara deliğin etrafındaki maddeler kara delik tarafından yutulurken etrafındaki gaz ve tozların ısınmasına yol açtığı için bu kısımdaki maddelerin ışığın kızılötesi dalga boyunda parlak biçimde görülmesine yol açıyor. Diğer bir deyişle James Webb Uzay Teleskobu NGC 7496'daki kara deliği de incelememize olanak sağlıyor. Bir başka muhteşem örnek daha verelim. Bizden 30 milyon ışık yılı uzaklıktaki sarmal galaksi M74'e yine önce Hubble'ın gözünden bakalım. Önceki fotoğrafta olduğu gibi sarmal kollardaki tozların yarattığı karanlıkla birlikte yıldızları ve kırmızı görünen yerlerde gaz bulutlarını seçebiliyoruz. Şimdi aynı galaksinin James Webb Uzay Teleskobu'nun orta kızılötesi kamerasıyla nasıl göründüğüne bakalım. Artık tozlar çok daha rahat biçimde görülmeye başladı. Yıldızlarsa yok oldu. Bu sayede galaksideki bu tozların birbirleriyle olan bağlantılarını seçebiliyoruz. Diğer bir deyişle yıldızlar olmadan bu galaksinin bir nevi iskeletini gözlemliyoruz. Fotoğrafta en çok dikkat çeken bölgelerden biri ise sağ alt tarafta görülen devasa boşluk. Oysa bu boşluğu Hubble'ın çektiği fotoğrafta göremiyorduk. Bu boşluk o bölgede oluşan çok sayıda yeni yıldızın ya da patlayan yıldızların yarattığı parçacık rüzgarlarının gaz ve tozu dağıtması sonucu oluşmuş. Ancak aynı zamanda bu gaz ve tozlar boşluğun kenarlarında yeniden sıkıştığı için yeni yıldız oluşum bölgeleri haline de geliyor. Fotoğrafta bu bölgeleri parlak topaklanmalar şeklinde kolaylıkla fark edebiliyoruz. İşte bu nedenle bütün bu incelediğimiz fotoğrafları değerli kılan asıl nokta galaksilerdeki detayları ışığın farklı dalga boylarında görebiliyor oluşumuz. Teleskoplar da zaten tam da bu yüzden bu kadar önemli. Bilim insanları bizim bu videoda yaptığımız gibi farklı teleskopların farklı dalga boylarında yaptıkları gözlemleri kıyaslayarak galaksilerdeki yıldızların doğum ve ölüm bölgelerini açığa çıkarıyor. Böylece evrenin bizim algılayamadığımız tarafında neler olduğunu, içinde yaşadığımız evrenin nasıl bir yer olduğunu daha iyi anlamış oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.